Şimdi bu soruda ne soruyor bize? Parlaklık soruyor. Parlaklık olduğunda arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz biz. Eğer lambalar özdeşse üzerlerinden geçen akımı bularak ben parlaklıkları hakkında bir fikir sahibi olabilirim. Üzerinden geçen akım fazlaysa parlaklığı fazladır. Veya kollar arasındaki potansiyel farka bakarak parlaklıkları arasında bir ilişki kurabilirim. Potansiyel fark fazlaysa parlaklığı da fazladır. Ama eğer ki özdeş değilse o zaman e, neyi kullanmam lazım? Güç formülünü kullanmam lazım. Nedir? I kare R'yi kullanmam lazım veya V kare bölü R'yi kullanmam lazım veya V çarpı i'yi kullanmam lazım. Şimdi e, bu soru için baktığımızda biz sadece üzerinden geçen akımı e, artıp azaldığını e, belirleyebilirsek rahatlıkla soruyu çözeriz. Şimdi ilk önce açıkken e, düşünüyorum. Diyorum ki bunun direnci R ise bunun direnci de R ise o zaman bunun potansiyeli de V ise bakıyorum. Bunlar birbirine paralel gibi görünür karşılıklı ama bunlar birbirine nedir? Seridir. Dolayısıyla baktığınız zaman direncimiz ne oldu? iki R oldu. O zaman ne diyeceğim? V eşittir I çarpı R'yi yakalamak için. V eşittir I çarpı R'yi yakalamak için. Akımı da o zaman kaç seçeceğim arkadaşlar? I bölü iki seçeceğim. O zaman şunu diyorum. İlk durumda X'in üzerinden geçen I bölü ikidir. Y'nin üzerinden geçen de I bölü ikidir. Şimdi buraya kadar anlaşıldı. Şimdi bunu siliyorum. I bölü iki. Şuraya yazalım biz. X, Y, I bölü iki, I bölü iki. Bunları unutmayalım. Şimdi siliyorum. Neden? Anahtar kapanınca işler değişiyor. Evet. Şimdi anahtarı kapattık. Şimdi şunu düşünüyorum. Bir akım buradan gelecek. Bir akım buradan gelecek. Bunlar birleşip şunun üzerinden gidecekler. He. O zaman bunların hepsi R'ye özdeş ya. Şunlar birbirine paralel. Şu onlara seri. O zaman burası R bölü iki. R ile de topladığımda eşdeğer direnç ne oldu? üç R bölü iki oldu mu? Peki size sorum şu. Pilim değişti mi? Hayır. Ne pil ekledim ne pil çıkardım. Dolayısıyla yine potansiyelimin V olması için, yani I çarpı R olması için akımın ne kadar olması lazım? iki I bölü üç olması lazım ki sadeleştirelim. I çarpı R kalsın yine.
Evet, o zaman şimdi şuradan gelen akımım iki i bölü üç. He, soru şu. Burada iki kola ayrılıyordu. Dirençler de eşit. O zaman buradan i bölü üç. Buradan da i bölü üç gidiyor diyebilir miyim? Peki o zaman X direncinin üzerinden geçen akım i bölü üç oldu. Peki şimdi burada ne olacaktır? Buradan gelen i bölü üç ile buradan gelen i bölü üç birleşip buradan iki i bölü üç olarak geçecektir. O zaman y'nin üzerinden geçen iki i bölü üçtür. E baktığınızda x ne oldu? Azaldı. Azalırları hemen işaretleyelim. Tamam. Y ne oldu? He, şimdi burada eğer sıkıntı yaşıyorsanız ki arttığını görüyorsunuzdur da sıkıntı yaşıyorsanız payda eşitleyin. üç ile eşitlediğiniz zaman burası ne olur? üç i bölü altı. Bunu da iki ile eşitlediğiniz zaman ne olur? dört i bölü altı. Gördüğünüz gibi y artmış oldu. O zaman artarı da buluyorum. Cevabım Adana diyorum.